Defne her sabah aynasının karşısında dans ederdi. Bazen tökezlerdi ama bir gün en güzel dansımı yapacağım derdi. Bir gün eski bir mağazanın vitrininde ışıltılı pembe pabuçlar vardı. Yaşlı teyze Defne'ye hediye etti. Bir anda Defne kendini yıldızlı bir sahnede buldu. Moana da oradaydı ve elini uzattı. "Gel, denizle dans edelim." Deniz üzerinde dans etmeye başladılar. Dalgalar adımlarına uyum sağladı. Defne muhteşem bir piruet yaptı. Defne kendini ışıltılı krallıkta buldu. Prenses Sofia belirdi. İkisi birlikte mini dans gösterileri yaptı. Defne, Moana ve Sofia ile dans ederken fark etti ki gerçek cesaret sahnede değil hayallerindeydi. Uzun dansın sonunda sahne durdu. Pabuçlar hafifçe parladı ve Defne tekrar odasında buldu kendini. Defne ertesi gün okulda dansını arkadaşlarına gösterdi. Her adımı mükemmeldi. Evine dönerken Moana ve Sofia'dan öğrendiklerini düşündü. Aynanın karşısında kendine daha çok güvendi. Defne yatağına uzandı, pabuçları yanına koydu ve rüyasında Moana ve Sofia ile yeni bir dans macerasına çıktı. Her adımında cesaretini hissetti.